Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Oyak Çimento'nun iki bin yirmi üç sene sonu fiyatını tahmin etmeye çalışacağız. Ee, tabii ki satış verilerini kullanacağız. Ondan önce arkadaşlar YouTube kanalımda otuz beş tane hisse senedinin iki bin yirmi üç sene sonu tahmini fiyatı var. Abone sayısı gün geçtikçe çok hızlı bir şekilde artıyor. İzlenmeler çok hızlı bir şekilde artıyor. Çünkü insanlar gelip, e, kendi hisselerini burada bulup fiyatlarını, tahmin videolarını izleyip ona göre kendilerine bir yol haritası çiziyorlar. E, tüm hisseleri atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle herkesin elinde tuttuğu mevcut genel hisseleri atmaya çalışıyorum şu an. Bunlar bittikten sonra yan tahtaları da atmaya başlayacağım. Gerçekten potansiyeli çok yüksek hisseler var. Ve bu hisseleri de kaçırmamak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Şimdi Oyak Çimento'nun fiyat tahminine geçelim. Şimdi arkadaşlar, e, iki bin yirmi bir satışlarına gelip baktığımız zaman şöyle iki bin yirmi bir on iki dört buçuk milyarlık bir satışı varken iki bin yirmi ikide bu satışı on iki milyar, on iki buçuk milyar civarına çıkarmış. Hatta on iki buçuk milyardan biraz daha fazla. Yani çok güzel bir artış var. İki kata yakın bir artış var. Şöyle çeyreklik satışları gelip baktığımız zaman arkadaşlar geçen çeyrekte bir buçuk milyarlık bir satış varken bu çeyrekte işte neredeyse dört milyara yakın bir satış var. Bu satışları birbirine oranlayıp bir satış artış oranı bulacağız. Bu satış artış oranını iki bin yirmi iki genel satışlarla çarpıp iki bin yirmi üç sene sonu satış fiyatını tahmin, e, satış miktarını tahmin edip buradan da fiyatı çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi üç milyar dokuz yüz doksan iki milyon üç yüz yirmi yedi bin iki yüz bölü gelip bunu geçen senenin ilk çeyreğine bölelim arkadaşlar. Şu şekilde bize iki virgül dörtlük bir satış artış oranı verdi arkadaşlar. Bu satış artış oranını gelip iki bin yirmi ikinin satışlarıyla çarparsak bize iki bin yirmi üç sene sonu tahmini satış miktarını verecektir. Şöyle iki bin yirmi üçün sene sonunda arkadaşlar otuz milyarlık bir, hatta otuz buçuk milyarlık bir satış miktarı tahmin ediyorum. Gelip bunu, e, rasyolara göre değerlediğimiz zaman, marjlara göre değerlediğimiz zaman bize elli yedi liralık bir hedef fiyat veriyor arkadaşlar. Şu an fiyatına kadar şu an otuz üç lira fiyatı var. Hedef fiyatımız elli yedi lira. Neredeyse hani, e, yirmi dört liralık bir artış potansiyeli. Bu da işte yüzde elliden daha fazlalık bir artış oranına tekabül ediyor. Şimdi faaliyet raporuna gelip bakacak olursak arkadaşlar bizim için önemli olan şey şu. Şöyle, e, burada işte verilerden kaç ton çimento üretildiğinden vesaireden bahsediyor. Burada Türkiye'nin, e, bu bahsettiği kapasitelerde Çin ve Hindistan'dan sonra üçüncü sırada yer aldığını söylüyor. Şöyle, e, önemli kısımlarında arkadaşlar diyor ki iki bin yirmi üç yılı Şubat ayı Türk çimento verileri esas alınıp değerlendirildiğinde çimento üretimi işte şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar. Burada kısaca şöyle diyor arkadaşlar. E, ihracatımız azalmış, ithalatımız Yani ihracatımız azalmış. Ee, şöyle söyleyeyim. Burada ithalattan bahsetmiyor san-, sanırsam. İhracattan sadece bahsediyordu. Onun hakkında konuşalım. İhracat işte, e, dış devletlere, yabancı ülkelere çimento göndermedik. Bunun sebebi de yani göndermedikten kasıt biraz daha azaldı geçen çeyreğe göre. Bunun, bunun sebebi arkadaşlar Türkiye'de yaşamış olduğumuz maalesef depremler ve seçim yılı olmasından dolayı yapılan TOKİ'dir, konuttur, bu tarz meskenlerin sayısının artması arkadaşlar. Ayrıca e, dün son dakika bir haber geldi. Şu son dakika habere göre de işte Cumhurbaşkanımız bu seçimden önce Suriyelilerin ev, ev, bir milyon Suriyelinin işte evine yollanacağı, Suriye'de konut projelerinin hazırlanacağından bahsetti. Tabii ki bu projeler hazırlandığı zaman çimentoya çok çok ihtiyaç olacaktır. Ve bu ihracat oranımız da artacaktır. Çünkü önce iç piyasayı karşıladıktan sonra bu dış piyasaya da el atacaktır şirketler ki Oyak Çimento bu e, çimento sektörü arasında. Gerçi Oyak her yerde var biliyorsunuzdur belki ama çimento olarak da işte çimento sektörünü domine etmiş şirketlerden biri. Şöyle hedef fiyatını da söyledik arkadaşlar. elli yedi lira. Gelip buradan daha detaylı okuyabilirsiniz. Şöyle bölge bölge ayırmış zaten arkadaşlar. Bu şekilde yani yüzde elliden fazla bir potansiyel var arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.